Böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Böyle sonra. Al kaşık. Böyle şimdi. Heh. Şimdi durduk. Böyle attık. Böyle attık. Böyle yaptık. Hı. Koştuk şimdi bir tarafa. Bir daha koştuk. Durduk. Böyle eğiliyorsun, kalkıyorsun. Şimdi koş koş koş, hızlanıyoruz.
Bunun düğün versiyonu bu. Yanlış bu.
Düğün versiyonu değil bu.
Hadi mesaj geldi.
Bu ha düğün versiyonu başka mı oluyor?
Esas.
Koş. Koş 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 koş. Hangisi düğün versiyonu?